Oradan dedi. Bunlar ne? Şehre zarar. Gerek yok. Yani boss için yapılması gerekiyorsa Most Wanted'daki mantıkla yaparım ama ilk önce şunu yapalım. Bunu yapalım be. Ne yapıyor lan bu? Kapat. Ya o motor bağırtma sesi bizden geliyor galiba lan. Diye. Bura. Sen de mi kaldırdın abicim ya? Ah be, keşke ortadan gitseydim. Ne güzel aldık lan o virajı. Yağ gibi aldık yemin ediyorum. Ama ne görmüyor diyordu lan orada. O ne gör? Ama frene bir asıldığım zaman var yani bir koyuyor frene, hafif bassam bile araba şeyden 200'den 100'e düşüyor. Bak abi etki etmiyor ya. Harbi diyorum bak, kilometre hız normal yani nitrosuz bassam bile aynı şeyle gidiyor. Etki etmiyor ki bu, anlamadım ki ben. Neye etki ediyor bu, anlamadım ben. Hızlandırmıyorsa. Sokak yarışı 500 500 500 diyor. Niye etkiliyor ben anlamış değilim hala nitro. Aman.
Aracınızın güç ve tork artışı sağlar, hızlanma artışı sağlar. Nitro bölge bonusu. 4. seviye olduk. %50 bölge puanı arttı. Oo. Torres.
Zach. Yeah, that's right, we met. Look, now I want to see what you've got. 6 p.m., Old Cutler Road by the drive. You and me, Beto. You and me.
Bize mi diyor lan Zek diye? Biz miyiz Zek? Rush Hour yazıyordu bitirmek ile.
Remember, Zach may be small time, but he still may be our way in.
Biz de mi yarışacak şimdi bu? Yarış kaybetti, enayi ağlıyor. İyi değilsin ve kötü de değilsin. Arkasında ne var? Volkswagen.
Gonna blow you away, Beto!
300 metre öne geç. Kolay. Geçtim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bakalım şimdi anlayacağım. 218 artıyor mu? Arttı mı bilmiyorum, fark etmedim. Abicim artmıyor. Yavaş yavaş artıyor. Bu Nitron'un bir boka yaradı yok. Süs diye koymuşlar ya.
It's just a little luck, but obviously you can drive, Beto.
Geçtik.
Hey, I may know of some action for you. I'll keep you posted.
Ne diyorsun abicim ya? Yine ağlıyorsun ya. Batı Ocean tren yoluna ara geçiş. Ne patladı lan öyle? Ne bu? Ara geçiş 6, geçilen %0, süre 54. Ha tamam, süre. Süreli yarış. Şöyle sürede o şeye yetişmemiz lazım. İlk yere. For Speed'in olmazsa olmazı. Speed Trap değil de neydi bunun ismi ya? T ile mi başlıyordu bir şeydi.
Geçtik. Polis merkezi değil mi lan o? Ne oldu lan? Yan takıldı. Ulan lan. Hop güzel. Tamam 3'te geçtik. Kaldı 3. Hiç ay hiç demişim. Hit 3'e ulaşıyor yani az kaldı. %75'i doldu. Hatta %70 diyelim ama. Düz yol. Kaldı 2. Fren kısmadan döner diye düşündüm de dönmedi. Oy. Tamamdır. Kaldı 1. Uf, limuzine bir koydum. Öyle böyle bir şey yok yani. Tamam. Bölge bonusu %80 oldu. Stadyum ve Francisco. Of, GTR değil mi lan soldaki? Oğlum o GTR'ı nasıl öyle kaldırdın lan? Manyak herif.
Ananı satayım. Adam GTR'ı önceki yarışlardaki Supra gibi kaldırmış. Bunlar araba kullanmayı biliyor bir de. Öf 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 öf. Güzel dönüyorduk ya valla. Ona çarpmasak çok iyiydi. Aa %3, ay 3 olacak lan. Hit. Ben hiç ona bakmadım bak. Az kalmış. Hop. Fren %2 oldu.
Yo, I got something for you, man.
3 olduk bu arada.
A couple of rides we want to get our hands on.
Zek Mayo.
So show up at the south side.
Merhaba, yeni araba işine çağırıyor.
We'll see how it goes.
Training Wells diyor. Bakalım. Altamont Auto Showroom. Ne oluyor oğlum? Aha, araba çalmak. Ne çaldık? Audi mi? Renault mu? Renault Megane çaldık bir de değil mi?
Get this car to the chop shop in one piece.
Şaka mısın oğlum?
Then we'll talk about this.
Lotus'tan Renault Megane'ye geçmek ne demek ya?
I'm taking a chance on you. And some chances, I don't like.
Şap şopa git.
Anını satayım. Ne oldu lan?
Patrol Division, be advised.
Heat 5 oldu ama oyun dondu.
Report of a felony grand theft from the Altamont Auto Showroom. Suspect drove through a plate glass window.
O Heat 5'teki araçlar Mustang ha.
Before you bring the car over.
Dispatch, I just tagged a vehicle that comes back positive. I'm gonna try and catch up to it.
Ananı satayım, çarpmadım.
I'm on scene now, joining pursuit. He sees me, he's not slowing down. Code 3.
Patrol units, we got a code 3 chase in progress. Members on other calls clear. Stand by to assist, please. Sending details now.
I can't stay on him. I'm losing visual.
Hadi bas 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 bas.
I don't have a visual on this vehicle. I need a 20 ASAP.
Bas lan. Sağda giriş yeri, sağda sağda.
Units in the area, be advised. Code 6 suspect was last seen eastbound on the Ocean Freeway.
Tamam.
Squadron's been authorized to leave units.
Ha, yine 5 olarak gözüküyor.
More cars have been detailed. Please advise when they show up on the scene.
Bunlar gitsin bari.
Yeah, go work getting rid of the cops.
Yakındaymış lan zaten galiba.
Now bring the car over to the chop shop.
Yeah, code 6 lost.
Da bu aracı niye biz çaldık ben onu anlamadım. Lotus daha iyi değil miydi?
Dispatch unit 5-8 working on containment now.
Lan nerede?
You kept those cops running.
Ha.
People are watching and they like what they see.
Ha, araç çaldık sadece. Lotus bizde kalıyor, tamam. Araç değiştiremedik yani. Yanlış yere bastım yine. Map açılacak mı? Bu map açılmıyor. Ha, kendisi geldi zaten. Şehre zarar diyor. Şehre 12 bin dolara kadar zarar var.
Okay, all districts got a vehicle attempting to evade police. Be advised that driver is real aggressive.
Nerede yazıyor?
Moving us over to Channel 3.
Şuna çarpsam 275 dolar. 200 dolar mı veriyormuş?
Vehicle's a green sports car.
Şuna çarpsam
Hold on for details.
aynı. Çarpacak başka bir şey var mı? Şuradan polisi.
He ran my car.
Bunlar 25 dolar galiba. Aynen. Şimdi mülkiyet zarar demek istiyor. Şuradan alt yola girmem lazım ki şu ananı satayım, görmedim. Pull over now. Polis araçlarına vermek ne kadar zarar?
He's trying to run me off the road. He just sideswiped me.
Ne dedim la ben?
Move on him. Go now.
<laughs> Polis araçlarına ne kadar zarar verebiliyoruz bakalım.
Yeah, he got through. Yeah, he's through. He's still mobile.
Böyle buna girelim. La gel lan, buradayım. Gerizekalılar gelin gelin.
Yeah, heads up, heads up. He's doing a brake stand.
Buradayım lan.
Bir tanesi geldi ya, diğerleri hala gelmedi. Oğlum sen ne yapıyorsun? Allah Allah. 3000 dolar zarar verdik.
Units, VTB on suspect, stand by.
Abi polisten kurtulmak istemiyorum ben. Hala zarar verebiliyor musun? Ha, verebiliyormuşuz. Tamam gel şuna da zarar vereyim.
Yeah, we got it. Pulling up on his six now.
Tamam gel bir kere çarpacağım gel.
Yeah, we're on him now. He's moving fast.
Tamam. Polisleri atlat. En kolay şeyi söylüyorsun bana. Geri geri ne güzel dönüyor lan.
Pursuit, please update when you can. Gotta know what's going on out there.
Ah be, keşke sağdan gitseydim.
No change. We're still code 3. Right behind him.
Code 3, code 3.
Cover units, listen up. That vehicle was last reported driving north on the Cross Slope Expressway. Units on the chase, let's set up a quadrant in the area. All other units, we need you patrolling within the zone.
Neyse buraya ulaşmadan bitirdik zaten ya. Turbo %8 oldu. 5. seviye olduk. Şş, bizim araç. Oğlum onu güzel ayarlamışlar lan. Hangi araba alırsak o dün gözüküyor şeyde. Bakayım. Bizim manita olacak kişi mi? Ha? Zack.
That was quite a run you had the other day. Oh yeah, hi, I'm Carmen. I was hanging with the guys. So maybe you want to race me sometime?
Sen erkekleri alıyorsun o zaman olur.
You know, how about across town? Palmetto Bay to Marina. Come on, it'll be fun. Later, bye.
Ha, yemin et. Vallahi mı? Geliyorum bak. Şakal. Geliyorum bak çakal. Tut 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 tut. Neydi bu kızın ismi ya? Unuttum ben onu.
Carmen Mendez. The Bureau has no record on her, but somehow she may be involved.
Carmen'miş. Carmen Mendez. Menendez. Cross Slope otobanı. Bu kızı geç diyorsan geçerim. Sıkıntı yok. Ha, Mustang'ci.
90 saniye önde kal ve kazan.
Stay close to me, baby, if you can.
Yapabilirim, ne bekliyorum, bak yaptım bile. Hop, bir anda buraya döndüm. Ne olacak? Bir dakika da değil, 90 saniye önde olacağız şimdi. Hatasız ilerlemem lazım. Hatalı ilerlersem süre sıfırlanır. O yüzden otoyolda kalmak lazım aslında. Düz sonuçta ya. Arkada kaldı o da. Bana mı kafa tutuyorsun sen Carmen? Carmen Menendez. Sen sın diye sana acıyacağım mı sandın lan? Oğlum biz bu yarış alanlarına olsun diye gelmedik aslan parçası. Tamam. Geçtik. Nasıl satayım? Buradan geliyor, geliyor da.
That was great, Papi. I hope you're that good in everything you do.
Ne oldu lan?
<laughs> I'll see you around.
Motor %3 oldu. Adam olacaksın lan. İş satın kaçış diyor. Hep aynı sahne ya. Polisten kaçın.
Attention patrols, got a report of a code 6 driver being followed by police at high speed.
2 dakikam var.
If you're 10-8, get rolling right now, please. Vehicle's a green sports car. Hold on for details.
Suspect just turned south.
Kırdım değil mi? Ha, kırdım kırdım tamam. Bir an dedim kıramadım, altından geçtim arasından geçtim sandım. Şurada bir duralım.
10-4. I'll get someone over there to close off the area.
Bir yerde. Kolaydı bu arada. Görme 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 görme.
There he is, code 3.
Kanka nasıl gördün ya? Hadi dol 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 dol.
Units on the code 3 chase.
Çabuk çabuk çabuk.
Target vehicle was last spotted moving south, that's south on Bow Avenue.
Lan dibimde dibimde. Son anda.
Quadrant to be set up around the area.
Şerefsiz son anda önüme geldi ya.
Dispatch, we tried everything already.
İskon şehre zarar. Şunu da yapalım o zaman. Galiba yarışlar bitti, bunlar kaldı. 10k zarar var.
All patrols, units are in high-speed pursuit of a single vehicle. Moving this to Channel 4.
Ben buna zarar versem de ne fark edecek ki?
Any free units to switch over now, please.
Polis yok.
Vehicle's a green sports car.
Gel ikiniz gelin lan.
Hold on for details.
Buradayım salaklar.
Böyle beklesem ne yapar ki acaba? Hadi gel. Oğlum gelsenize, buradayım lan.
He just nailed me in the side.
Anasını satayım, es geçtik galiba.
Watch yourselves up. Hey, we got huge mess here.
3000 verdik. Yok lan 3000 değil, 9500 olmuş.
Yeah, he just hit me.
Bunlara çarpsam yeter ya.
Okay, hold on. This guy's, he's trying to run me off the road.
Sana çarpayım.
Yeah.
Gel gel, sana çarpacağım taksi.
Got a visual, code 3. Suspect traveling east on Gusa Road.
9950. Şurayı yıkayayım.
Suspect just got into an MVA, minor traffic MVA.
Tamam. Şimdi polisi atlat.
He's still running, though.
Kolay.
Hang on.
Ananı satayım ha.
Looks like he's turning off.
Kapalı sandım yani yol.
We'll invite.
Lost visual. Hold for update.
Önümde.
Units on the way to the pursuit. Suspect was last reported heading south on Goosa Road. It's going to be a 10-block radius on that quadrant. Details on your screen. Consider this still a code 6 call.
O da önümden geliyordu ha. <clears throat> Süspansiyon %7 oldu.
Attention all cars. Supervisors requesting units to clear this call and return to duty right now.
Ice in the Sky. Ne şimdi bu? Ha, da varmış lan. Nick of the Time varmış. Harbor Alena ara geçiş. Ice in the Sky buymuş. Anladım. O zaman bunları sonraki bölümde gideriz. Ha, ananı satayım, yanlışlıkla bastım. Neyse çıkalım. O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar. İyi eğlenceler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.